Merhabalar, Ahmet Uluçay ile Kes Tıraşı programımıza hoş geldiniz. Otomobil sektöründen Serdar Şahin'le birlikteyiz. ÖTV'leri konuşacağız. Kendisi bir özel şirkette satış temsilcisi. Hoş geldin Serdar abi.
Hoş bulduk Ahmet abi.
Serdar abi saçları bitirdik ama biz yeniden bir tıraş edeceğiz.
Aynen.
<laughs> Abi bu ÖTV'ye zam geldi ama hangi otomobillere geldi? Düşüş de var, çıkış da var.
Sektörlerde bu ÖTV bütün her yerde mevcut. Bu benzinde olsun, yakıtta olsun, farklı yerlerde olsun ama otomotivin biraz daha farklı. Bu yeni düzenlemede zaten devletimizin yapmış olduğu ÖTV düzenlemesine tam aksine düşen araçlar da var. Daha önceki araçlarımızda %45 ÖTV, %50, %70, %80 ÖTV'ler vardı. Baremde o baremler matrahlara göre tabii değiştiği için fiyat artışlarından dolayı %80'e stabil hale gelmişti. Ama yeni düzenlemede tam aksine %70, %80 olan ÖTV'li araçlar %70'den başlıyor.
Evet.
%90, %100, %120 matrahlarına göre değişiyor. Değiştiği için yeni düzenlemede halkımızın da bilmesi lazım. Direktmen %80 ÖTV'ye odaklanmış veya %90 ÖTV'ye odaklanmış.
Direkt zam geldi diyor.
Direkt zam geldi ama matrah düzenlemesi olduğu için %80'lik ÖTV mesela %70'e düştü. %10 orada bir kar var. Atıyorum 1500'lük bir araçta bir 50-60 bin lira bir fiyat farkı düştü. Bu motor CC'ye göre de değişiyor. 1.4 cc'nin altındaki araçlarda 650 bin lira matrahı ÖTV KDV'siz hariç olan araçlarda %70 ÖTV.
İzleyicilerimiz matrah deyince anlayamayabilir. Bize açabilir misin?
Matrah dediğimiz aracın fabrikadan bayiye giren çıplak fiyat.
Peki satışlar nasıl şu an sıfır otomobiller?
Bu aralar biraz hareketli.
Siz sıfır otomobil satıyorsunuz.
Tabii sıfır otomobil, ikinci el departmanımız da var ama çoğunlukla sıfırdayız şu an. Şu an sıfır hareketli.
Zamlı mı satıyorsunuz?
Zamlı olan araçlar düştü. Düşen araçlarımız da var.
En çok ÖTV'den etkilenen otomobiller hangileri?
Şu an tüm araçlar bu dediğim statüde gidiyor. Tüm otomotiv. Ya bu Opel olur, Volkswagen olur, Toyota olur. Tüm araçlarda dediğim gibi 1.4'ün altındaki araçlarda 650 bin lirayı geçmiyorsa %70 ÖTV'ye standart.
ÖTV zammından en çok hangi otomobiller etkilendi?
Ticari kısım etkilendi. Yani %4'lük dilim %45, %50'ye kadar şu an bir ÖTV matrahına çıkıyor.
Yani ticari dediğinizde hangi markalar?
Amarok tarzında, pick-up tarzındaki araçlarda sıfır alındı tabii.
Sıfır alındığında tahminen ne kadar fark ödeyeceklerdir?
Tahminim bir 350-400 bin lira civarında oynar. Belki daha fazla tabii.
Oynar. Elektrikli otomobillerde ÖTV'nin yansıması oldu mu?
Bizi şok etti zaten elektrikli araçlar.
Neden?
Biz çok fazla, daha doğrusu elektrikli araçlara ÖTV zammı hiç ummuyorduk. Ama %25 olarak bir ÖTV farkı geldi. Yani %10'du, %25, %15'lik bir ÖTV geldi. O da 300, 250-300 bin lira civarında bir fiyat farkı oynadı.
Peki ya bu elektrikli de geçen Tesla'nın bir paketinde zam gelmiş, bir paketi aşağıya düşmüş. 2800'den 2300'e düşmüş. Neyine göre bunun kavasına göre mi değişiyor onları da?
İşte KV'ye göre, matrahına göre. Matrahı 1600'ün altındakilerine %25.
Evet.
O eğer %25'in üzerindeyse Distribütör kampanya yapar. O kampanyanın altına çektiği zaman %25'lik ÖTV dilimine sokabilir.
Evet. Peki şu an en uygun fiyata bir otomobil almaya kalksam ne kadardır?
Şu an en ucuz araç ortalama İyon alsanız mesela, İyon üzerinden gidelim. 1 milyon 175 bin lira. %70'i ÖTV'de.
i10
İyon 1.2 benzinli otomatik şanzımanlı bir araç. Orta paketli güzel bir araç. Yani donanımları falan iyi. 1 milyon 175 bin lira şu anki nakit fiyatı.
sıfır alabiliyorsunuz.
Sıfır alabiliyorsunuz tabii.
2 milyon bandında ne alabiliriz?
2 milyon bandında şu an dediğim gibi yani matrah düzenlemesine bağlı. Yani 2 milyonu matrahın altında olan 2 milyona tekabül ediyorsa, matrahı aşağı çekerlerse belki o aracı sen 1600-1700'e de alabilirsin.
Evet.
Önemli olan matrah.
Matra.
Aracın fabrikadan bayiye geliş matrahlar, alış maliyetleri. Bu alış maliyetleriyle kimse oynayamaz. Aylık alış maliyetleri vergi dairesinde kayıtlıdır.
Benim Ford Kuga'm var. 2017 model. İkinci el fiyatı 1 milyon 100 ile 1 milyon 250 bin arasındaydı. Şimdi bu otomobili ne kadara satmam lazım? Galericiler sizi arıyorlar mı?
Yani galericiler arıyor.
Ne diye arıyorlar mesela?
Şu an zaten bayimizde en çok telefon gelen galericilerden.
Ne diyorlar?
Niye? <laughs> Sıfır fiyatlarını soruyorlar. Tabii elinde araçları varsa mutlaka vardır. Ona göre kıyaslama yap. Yani küçük araçlar değil, belki büyük araçlarda ticari olsun. Mesela bizdeki Tucson olsun. Şu an %90 ÖTV'ye girdi.
Evet.
Elindeki araç atıyorum 1 milyon 750 ise bendeki araç yüksekse tabii adam da 100 bin lira, 150 bin lira üzerine kor.
Evet.
Elinde 20 varsa düşürebilir.
Benim otomobil zamlandı mı ikinci elde?
Zamlanmıştır mutlaka, bekleyin.
Burada araçlarla ilgili bir yasa çıkacak söyleniyor. Sizce çıkar mı?
Bence çıkar benim tahminim. Çünkü bundan bir iki gün önce 20 yaş araçlar için bir genelge verildi.
20 yaş mı?
20 yaş araçlar için tabii.
25 diyorlardı.
20 yaş. 20, 25 yaş yok şu an, 20 yaş olarak görüntüde.
Ne olur peki bu çıkarsa?
İşte orada ÖTV matrahı tamamını mı siler? %50 ÖTV'den muaf mı? %30 ÖTV'den muaf mı? Onun kararını vermeler lazım.
Hani bunun kararını verecek. Size göre ne olur peki?
Tabii. Bana göre %30 veya %52 arasında tamamını silmez.
Şu an 2005 model ne arabalar var ya? Yani 800 bin liradan 1500 liradan aşağı olacağını düşünmediğimiz arabalar var yani.
Evet, evet. İşte ÖTV'nin açıklanmasına bak. ÖTV'ne evet.
Değil mi yani? Şimdi 1000-1500 lira olacak olan otomobilim varsa ben bunu eğer ki ÖTV'den yararlanmak istiyorsam belki vergisi o kadar olmayacaktır. Birçok kişide olmayacak.
Tabii şimdi tamamını silerse 850'ye aracını alırsın. Hurdaya vermen daha mantıklı.
Ama işte bu Şahin tarzı çok eski kullanmayan arabalar, evet, onların kullanılmayan arızalı otomobiller, onlar yararlanacaklar bu.
Tabii 20 yaş üzeri onlar tabii. Tabii. Tabii, tabii, tabii. Aynen. Şimdi 20 yaşında çok güzel araçlar var.
Evet.
Boyasız, tekel kullanan, kilometresi düşük.
Evet, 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 evet.
Yani o tarz araçlar onlar mesela.
Ama 90 model arabayı ne yapacaksın ki zaten yani?
Dediğim gibi ÖTV'nin devletin yapmış olduğu ÖTV matrahına bağlı.
Evet. Hurda indiriminden yararlanacak olan otomobiller yerli otomobiller mi?
Genelgede okuduğum kadarıyla yani yasalaşmadı da yerli araç olarak.
Ne varımız bizde yerli? Toyota var.
Yani Toyota var, Renault var, TOGG var, Hyundai var.
TOGG var. Bunlar yerli mi? Toyota ile Renault.
Tabii yerli olan araçlar da var içerisinde.
Evet.
Yani bunlardan yararlanabilir.
Çok iyi.
Bakalım.
Kimler bekliyor, kimler?
Aynen. Herkes şu an bekleme aşamasında, bir beklenti halindeler.
Evet. Engelli raporum var. Otomobil almak istiyorum. Kaç liraya kadar devlet veriyor bana vergisini?
ÖTV'den tamamen muafsın.
Tamamen.
Tamamen. KDV ödüyorsun.
MTV ödemiyorsun. ÖTV'den tamamen muafsın. Örnek 1,5 milyonluk bir araç 800-850'ye geliyor. Yani %40-45'e tekabül eder.
Peki yine bunda yerli otomobile mi?
Yerli otomobil. Tabii yasa değişti bu yıl.
Evet.
Çok kısıtladılar. Yerli otomobil birinci derecedeki kişiler kullanacak, hak sahibi. Tabii onun detayları çok farklı.
Serdar abi, binmek istediğin otomobillere böyle ilk üçünü söyleyebilir misin? Yani bu arabaları almak istediğin dediğin markalar hangileri sence?
Vallahi ben küçükçüyüm. <laughs> Turbo turbo araç alırım.
<laughs> Abi büyük düşün, büyük. Büyük düşün.
Atmosferik araç almam. i20 alırım. Clio alırım. Polo.
Bu ikinci el senin düşüncelerin değil mi?
Evet.
Çok büyük bir param var. Lüks araba almak istiyorsun. İlk üç senin ne olabilir?
Mercedes, Audi, BMW.
Otomobil satarken bir unutamadığınız bir anınız var mı Serdar abi?
Olmaz olur mu Ahmet abi? Ben öldürdüm müşteri. Neyi biliyor musun abi? Bir farklı bir disk bayide çalışıyor.
Ne abi?
Test sürüşüne bir beyefendi geldi.
Evet.
Test sürüşüne çıktık. Aracı beğendi. Ama Adanalı adam. Keyfe düşkün. Dedi ben bu aracı rampaya vurmak istiyorum. Bir pozantıya, bir tekire vurmak isterim dedi. Çekişini kontrol etmek isterim dedi.
Test arabası.
Evet, ben de inşallah bir gün olur alırsan dedi. Şimdi bayideyiz, test sürüşü mümkün değil oraya gitmek.
Evet.
Aradan gel git zaman geçti birkaç gün. Geldi kalabalık yoğun başıma. Ney? Ben teste geldim. Abi ne? Arabada abi mangalımı koydum diyor. Etimi koydum diyor. Sucuğumu koydum diyor. Çocuklar arabada diyor. Hadi gidelim diyor. Abi nereye gidelim? Tekir'e sen bana söz verdin. İnşallah dedim alırsan dedim söz verdin. O şekilde böyle bir şeyimiz oldu müşteriyle.
Gittin mi abi tekre?
Gidemedim. Yoğunluktan dolayı. Yani öyle bir araba sattım.
Araba gitti mi teste?
Arabayı sattık. Aldı arabayı.
Abi Adana deyince mangalı seviyor demek ki.
Evet. <laughs> Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Otomobil sektöründen Serdar Şahin'le birlikteydik. Allah'a ısmarladık.
Alasmaladık.